بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah-u Teala nefsi bizi imtihan için ve ona yaklaşalım diye. Onun rızasını kazanalım, mücadelenin bir parçası olarak bizim içimize yerleştirmiş, ona muhalefet edelim diye. Ne kadar ona muhalefet edersek Allah'a o kadar yaklaşırız. Nefsine uyan bir insandan Allah'ın razı olması mümkün değildir. Nefsine derken böyle normal tabii ihtiyaçlarınız, istekleriniz nefsin istekleri değildir. Onlar bizim bu biyolojik yapımızın, fizyolojik yapımızın istekleridir, ihtiyaçlarıdır. Yeme, içme, yatma, uyuma, anlatabildim mi? Normal hayatımızı devam ettirmek için. Nefsin istekleri Allah'ın yasak kıldığı şeylerdir. Mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Yani ben bugün efendime söyleyeyim bir 10 bin lira maaşı var. <laughs> Alıyorum bu maaşımı, geçiniyorum. Bir yerde de 100 bin lira param var. Öyle kendime saklıyorum o parayı. O para bana bir şey getirmiyor. Bir karı yok ama bir şekilde muhafaza ediyorum. Ama şimdi bankalar diyorlar ki 100 bin liranı getirirsen biz sana her ay 4 bin lira para, 1 milyonsa işte 40 bin lira para veriyoruz. Bilmem ne ediyoruz. Faiz şu anda o kadar güzel bir şey haline gelmiş ki ben normal ticarette kazandığım parayla yedip içtiğim zaman benim bütün vücudum, bedenim, hayatımı devam ettirmek için gereken işlerimi, ihtiyaçlarımı görüyorum. Ama faize gittiğim zaman bu imtihanı kaybetmiş ve direkt harama düşmüş oluyorum. O paradan zevk alan işte insanın nefsidir. İnsanın vücudu, bünyesi değil yani. Velev ki gidip helal olan bu faiz parasıyla süt alsan, ekmek alsan, hurma alsan hepsi haramdır sana. Sen Allah'ın helal kıldığı şeyleri de faize bulaşın ve faiz parasını yemeye başladığın an harama düşüyorsun. Bunu bir örnek olarak, bugün çok yaygın bir örnek. Maalesef çok büyük bir imtihan içerisinden geçiyoruz ve çok kişi burada tökezliyor ve bu sınavı kaybediyor yani. Çünkü büyük bir gelir var, kar var kendine göre. Kar değil, zarardır tabii. Hepsi ahiretinden gidiyor. Sen dünyada geliyor, cebine para giriyor ama ahiretinden gidiyor. Ve maalesef camide namaz kılan, <laughs> söyleyeyim, Kur'an okuyan, ibadetinde, sakallı, başında külah, nice insanlar maalesef banka kapılarında nöbet bekliyorlar, sıraya giriyorlar. Bu maalesef çok çok yaygın şu anda. Allah-u Teala hepimizi muhafaza etsin.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.